Bir buçuk yıl biraz zaman açtı, bugünleri gördük. Bugün de işte on sekiz araç kazandırdık, üçü daha yolda. Altı tane Opel Combo araç, üçü gelmedi, yolda geliyor. İki kamyon, dört kamyonet, bir tır Novet havuzu, iki traktör, iki pekolader, bir eskavatör, bir otobüs. Atladığım varsa bilmiyorum. Toplam on sekiz tanesi burada, üç tanesi de yolda geliyor. Bunları kazanmamızda bu tasarruflu bir şekilde belediyemizi götürüp Edremit'e yakışır bir hale gelmesinde hepinizin benden çok daha emeği var. Hepinize Edremitler adına tekrar tekrar ne kadar teşekkür etsem azdır diyorum. Belediyemize, Edremit'imize bu araçlarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Mübarek Cuma günü de Allah kaza keder vermesin. Cenab-ı Allah sağlık sıhhatimizi, birlik beraberliğimizi bozmasın diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.